Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Anlık şu an bir video başlatma kararı aldım. Umarım sesim geliyordur çünkü mikrofonu takmadım ama bağırmak da istemiyorum. Şimdi çoğu kişi Instagram'dan sormuş zaten, e, annem yeni gitmemiş miydi diye Türkiye'ye. Evet arkadaşlar, gitti. Ama birkaç işleri vardı burada, onları halletmesi gerektiğini fark edince geri geldi kendisi. Biz tabii ki çok mutlu olduk yani. Ee, Ensar adına konuşuyorum. <laughs> Şaka bir yana, yani gerçekten çok sevindik. Ve bizlere ne kadar kısa sürede gitmiş olsa bile o kadar çok eşya getirmiş ki hem siz çok seviyorsunuz hem de ben de zaten e, çekmeyi, e, çekmeyi ve çekmeyi hem siz çok seviyorsunuz. O nedenle de sizlere tekrardan Türkiye'den gelenleri göstermek istedim. Bu arada burada e, Türkiye'den annem taze yufka getirmiş. Onları hemen buzluğa attım bile dün geceden yapışmasın diye. Şimdi bunu çöp torbası olarak kullanırız diye işte annelik böyle bir şey dolaba koydum. E, bir sürü bir şeyler getirmiş Türkiye'den. E, hem babamın hem annemin kesesine bereket diyorum. Ve şimdi sizlere bunları da göstermek istiyorum. Ya inanmıyorum, bulmuş. Ya küçük tahta kaşığı istiyordum. Bu arada ben de hiç açmadım. Ne getirdi ne getirmedi hiçbir fikrim yok. O nedenle beraber açacağız. Şöyle küçük bir tane tahta kaşığı arıyorduk burada annemle. Ee, Ensar'a işte yumurta falan yapmak için. Sağ olsun tahta kaşığını bulmuş ve almış. Sonra bir tane bize lokum almış. Kuru yemiş. Can kardeşlerden. Pişmaniye çok severim. Babam favorisi zaten yani. Babam kadar pişmaniye seven galiba yok bu hayatta. <laughs> Sonra bize bunu Fırat istemişti. Kuru yemişçilerden galiba bu tuzlu badem. Tuzlu badem getirmiş. Biraz sizi yakına alayım. Sonra çekirdek getirmiş. Bize çerez getirmiş bayağı çok. Onu görüyorum şu an. Leblebi, çıtır leblebi, mısır. Bunu nasıl patlatacağım tencerede acaba? Anneme bir sorayım, çok severiz. Of, leblebi şekeri ya, bunu eskiden o kadar çok yerdik ki babaannem hep getirirdi. Şimdi de annem getirmiş. Sonra ben eczaneden, burada çok pahalı bu arada. Türkiye'de de sadece marka farklı ama aynısı, boğaz hapları istemiştim annemden. Sağ olsun bunlardan da getirmiş. E, Strefen. Flurbiprofen. Bu böyle boğaz hapı arkadaşlar. Buranın dopendamı gibi düşünün. Emiyorsunuz, gerçekten çok iyi geliyor. Helva getirmiş. Antep fıstıklı helva. Sonra yine mısır almış. Ve bu ne acaba? Çıtırından.
Keyiflen çıtırından. Tadına bakacağım. Au! Tuzmuş. Bunu kullanmış galiba, kalmasın orada diyerekten bana getirmiş. Yemekleri falan kullanırız. Bu kaya tuzu herhalde arkadaşlar. Bir de pembemsi tuz. Pembe tuz. Oo, bir an şeker sandım. Biraz bol, bol keseden. <laughs> Neyse, sonra annemin komşusunun bahçesinden şu isimlerini bilmiyorum bunların. Bunlar kabukla yeniliyor bu arada. Hemen bir tane yiyelim mi? Bunları ben çok seviyorum yani. Sürekli de e, tüketirdim. Annem Ensar'a falan getirmiş aslında da bunu Ensar hayatta yiyemez kabuklu. Bakın şöyle bu mini portakallar var ya, onlardan yani. Bir tane yiyelim hadi. Hmm. Çok güzel. Annem bahçesinden bol limon getirmiş. Türkiye limonunu arkadaşlar ısırıp yiyin yani. Buranın limonu biliyorsunuz çok fazla ekşi. Ama Türkiye'nin limonu öyle değil. Acayip güzel. Böyle portakal, mandalina tarzı bir şey. Bol e, porta, e, bol portakal diyorum. Bol limon getirmiş. Ayına özel nar ve ayva. O kadar severim ki tuzla, limonla böyle. Elim. Ensar'a, e, bu arada kışın Ensar'a e, bot getirmişlerdi. Olmamıştı. Çok fazla büyüktü. Onu geri yollattım, yollatmıştım şimdi. Ve sağ olsun onu da değiştirip spor ayakkabısı aldık. Şöyle iki takımda annem Ensar'a işte kreşte falan giysin diye eşofman takımları almış. Bayağı e, bir, biraz büyük geliyor ama baharda bile giyer yani. Almanya genelinde çok fazla sıcak olmadığı için zaten. Bir de böyle mavi renk. Acayip güzel ama yani. Şu mavinin pantolonu falan çok beğendim. Rengi çok iyi. Sonra Ensar'ın favorisi, sırf bunları yiyor bu arada. Tam buğdaylı şeker pancarından Torku'nun bisküvileri. Senelerdir bebekliğinden beri, yani ne zaman bisküviye başladıysam o zamandan beri bunları yiyor. Ve bunlar da pancarlar olduğu zamanlar üretildiği için bulması çok zor. Sağ olsun şu an e, Dilber anne geldiğinde getirmiş iki paket, iki üç paket annem de bulmuş getirmiş. Şu an galiba tam e, mevsimi yine. Eyüp Sabri Tuncer'in e, Ayvalık Zeytin Çiçeği Köpük Sabunu. Bu da Türkiye'den geldi. Mis kokuyor yani. Şu an hatta iki tane oldu ya, bakın iki lavaboma da koyabilirim. Tek olunca biraz böyle e, sevmiyorum yani, bir sabunluk farklı, bir sabunluk farklı, iki lavabom olduğu için. Ama şu an ikincisi geldiği için bence direkt ikisini kullanıp öbür e, şeyleri kaldırabiliriz. Ağrı kesici almıştık. Ibuprofen gibi yani Türkiye'nin Brufen sekiz yüzlük. Bunlar da Türkiye'de çok fazla uygun olduğu için annemden hem Dopendam hem de ağrı kesici istemiştim. Sağ olsun ikisini de almış. Sonra bahçenin, yine annemgilin bahçesinden mandalina arkadaşlar. Bakın tamamen doğal ve organik. Bu sefer bayağı küçük oldu Merve dedi ama belki de daha e, büyümesi gerekti. Erken toplamış da olabilir ama yine de yani acayip güzel. Tam kış ayına bol C vitamini iyi oldu yani. Bol. Sonra turp. Wow. Yani burada görmediğimiz turplar var. Bakın siyah turp. Geçen Verdi'den almıştık Türk bakkalından. Beyaz turp ve şöyle kırmızı turplardan getirmiş. İşte olmazsa olmaz. Dilber annegilin getirdiği kestane tam bitmişti ki sağ olsun annem kestane almış yani. Çok severim ya. Gerçekten bakın. Kestane favorim yani. Salatalık getirmiş. Taze salatalık, mini salatalık. Biliyorsunuz Almanya'da büyük büyük var. Geçen bir takipçim yazmış ki Merve siz niye salatalığı tek tek alıyorsunuz? Biz kiloyla alıyoruz diye. Arkadaşlar Almanya'da öyle e, ürünler kiloyla alınmıyor. Genel olarak tek tek alınıyor. Pazar işlemi olmadığı için burada. O nedenle ve bazı ürünlerde farklı. İşte salatalık mesela böyle mini salatalık çok nadir bulursunuz. Salatalık falan Türkiye'den genelinde hep getiriyoruz. Çıtır çıtır. Bunu da mesela çerez niyetine bile ben akşam doğrayıp doğrayıp yiyorum. Hem Ensar'ın eline veriyorum hem biz. Ondan sonra da annem son olarak hem bahçesinden de zeytin yapmıştı, getirmişti. Onları sizlere gösterdim mi bilmiyorum geçenki videoda. Şimdi de Ensar'a hem özel e, az tuzsuz zeytin e, almış. Çünkü Ensar zeytin hastası maşallah. O nedenle şöyle az tuzsuzundan e, zeytin almış. Bunu büyük ihtimal açıktan almış ki vakumlatmış. Ve benim en sevdiğim zeytin zaten yeşil zeytin. Biz Ege'de daha çok yeşil zeytin tükettiğimiz için öyle alışmışız. Ve hep böyle yeşilinden alıyoruz. Ama hem Fırat hem e, Ensar daha çok siyah sevdiği için de onlara da siyah. Tamamdır yani bayağı çok şeyler getirmiş yine annem, e, babam yollamış. Kesenize bereket diyorum. Çok çok sağ olun diyorum. İçecek falan da alacağız ya. Ha, Korb da mı var? Tamam yeter o zaman.
Wir haben zwei Körbe hinten.
O küçük de var.
Küçük de var, o e, büyük de var.
Büyük de var. Tamam yeter o zaman.
Also sollen wir lieber den ganz großen Korb mitnehmen oder den kleineren Korb? Also so, so viel Zeug ins Auto tun.
Scheiße,
Vereyim mi? Hangisini istiyorsun?
Das ist von Zara, wäre super, ne?
Tamam.
Eyvallah.
Bir bakmamız lazım balkona da gelince. Gelince zaten biraz evleri toparlarım. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Sizleri e, annemin aldıklarıyla en son bırakmıştım. Daha doğrusu Türkiye'den getirdikleriyle. Kaufland'a gidiyoruz. Yani alışverişe değil aslında da eksiklerimiz var. Bugün Aslı, e, Feyza falan gelecek bize Sedat'la. Ensar'ın doğum gününe gelememişlerdi. O nedenle dediler ki bugün gelelim, hem beraber otururuz, hem nedenle bugün onlar gelecek, yemeğe e, gelecekler. Değişik bir şey yapacağım bugün. Gerçekten değişik yani. Aslında bildiğimiz şeyleri değişik sunacağım da diyebilirim. O nedenle o eksikleri almaya gidiyoruz. Aynı zamanda da pazartesi günü abim otuz yaşına giriyor. otuz yaş kutlaması var. Arkadaşlarıyla, erkeklerle kutlayacakmış hafta içi. Ee, o nedenle aile içinde de pazartesi günü e, evlerinde kutlayacağız. E, hediyesini aldık, gidince gösteririm. Hediyesinin yanına da abim çok fazla ice tea sevdiği için ona böyle ice tea çeşitlerinden bir e, sepet hazırlayalım dedik.
Gelsene.
yedi ellilik fantımız çıktı. Şimdi son olarak da şöyle arkadaşlar bulabildiğimiz markalardan e, şeftali Ice Tea'sinden, yani Ice Tea Pfirsich'ten abime doğum günü hediyesi olarak çok seviyor. Çünkü her markanın yani olduğu bildiğimiz markalardan aldık. Bunları da hediye olarak paketleyeceğiz.
Şimdi Finish'in tuzunu alıyoruz. Tuzu bitmiş. E, alışverişimizi yaptık, geldik.
Kafayı jetzt.
Şimdi ben bunların hemen hepsini yerleştireceğim. Bir kahvaltı yapacağız. Ardından bir duş alacağım. Evleri temizleyeceğim, sileceğim, süpüreceğim. Ve yemek yaparken sizleri tekrardan açayım diyorum. Yemeğe geçmeden bu arada abime e, aldığımız hediye göstermek istiyorum. Daha böyle paketleyeceğiz. otuz balonu falan almak istiyorum. Bir de şöyle içine kendimiz şimdi turuncularla otuz yaptık. Şöyle bol ice tea'ler aldık. Bulduğumuz her markanınkini aldık. Çeşit çeşit denesin diye. E, hepsini de şeftalili aldık dediğim gibi. Çünkü favorisi yani gerçekten asitsiz şeftali suyu en sevdiği şey. Bir de e, asıl doğum günü hediyemiz de bu arada M C M'den bir tane küçük erkek cüzdanı mı diyeyim artık, yani böyle mini olanlarından. Hatta açıp sizlere de gösterebilirim aslında. Paket açılımını zaten her türlü çok seviyoruz. Bakın böyle. İçinin paket dizaynı çok güzel. Ve bu yeşil rengi de çok beğendiğimiz için hem yeni çıkmış yeni koleksiyonun, o nedenle bunu tercih ettik. Erkekler biliyorsunuz böyle kart e, cüzdanlarını çok fazla kullanıyor ki biz kızlar bile çok fazla kullanıyoruz. Cebe, cekete falan sığar diye bunu tercih ettik. Umarım beğenir kendisi. Geçen bir takipçim yazmış ki Merve aldım bu çam ağacı bir mum diye. Ben de geri yazdım, yok benimki mum değil. Sonra merak ettim, baktım ve inanmayacaksınız ama bakın. Arkadaşlar <laughs> aldığım şey kokulu bir mummuş. Çok da güzel kokuyor. Yani haberim yokken kokulu bir mum, mum almış oldum. Ben bunu bildiğiniz süs sanıyorum. Yani mummuş. Bu arada sana da buradan çok teşekkür ederim bu bilgi için. Yatak odası bitti. Nevresimler temiz, yeri süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Bu arada bu kitap niye burada dersiniz? Bu kitap burada duracakmış ve burada okunacakmış. Ensar Bey'in kesin talimatı. Neyse bir şey demiyoruz artık. İki yaş sendromu diyorum ve geçiyorum. Onun haricinde banyoyu, tuvaleti hemen bir sildim. Tertemiz oldu. Bir aynasını sileceğim artık arkadaşlar. Duşakabini bitti. Yerleri sildim. Bakın şu an burası kurumuş, burası daha ıslak. Havlularımı asacağım. Tamamdır. Halısını da sildim burada. Bakın pırıl pırıl. Yerlerim gerçekten parlıyor. Bu görüntüyü çok seviyorum. Onun haricinde yemeğe birazcık başladım. Sizlere de hemen göstereyim mi? Köfte harcım burada. Köftem bitti. Kıymam hazır yani. Sonra şöyle ortaya dip sos olarak, yani sos olarak şöyle iki tane e, şeyler aldık. Birisi sarımsak sosu, biri de bakın arkadaşlar nohut ezmesi, humus. Bunları böyle ortaya koyacağız.
Hazır cacık aldık. Bunları direkt tabaklara koyacağım. Sebzelerimi de çıkardım. Ee, bakın kırmızı beyaz turp karışımı bir turp, salatalık. Bunları böyle tabanına kullanmayı istiyorum. Yani tabağın tabanına böyle bir şey yapacağım. Nar açacağım çok az. Patates, kabak, soğan, tatlı soğan, sarımsak, bunların hepsi fırında olacak. Ve üstüne de ıspanak, e, alt tabanına yine marul, pilav yapacağım. Basmati pilavı, böyle değişik güzel bir şey olacak. Umarım güzel olur. Böyle şimdi tabakları hazırladım. Buzdolabına koyacağım nanemi de. Sonra yemeğe yakın zamanda, yani daha doğrusu yemek yerken de dekorlamak için tekrardan çıkarırım. Bunlar geri buzdolabına yerleşecek. Bunlara da şimdi folyo yapıp e, buna hatta birazcık şey yapalım.
Efendim oğlum.
Şöyle kırmızı toz biber. Şu an yeşilliklerimi yıkıyorum bir yandan da. Onlar kurulanıyor. Bunu dediğim gibi birazdan fırına atacağım. Size sonra bitişini de tekrardan gösteririm.
Efendim.
Fleisch. Fleisch.
Ernsthaft? Ach. Ernsthaft? Wie? Hi.
<laughs> Yemeğin başından şu an kalkıp birazcık bir makyaj yapayım dedim. Bayağı hazırladım. Ee, geçen aldığım bu Terra Natur'un kamuflajı, yani böyle concealer, iyi bir kapatıcısını deneyeceğiz şimdi. Ben bunu birazcık böyle concealer şöyle göz altlarıma uygulayacağım. Şöyle alıp bakın. Bunu acayip sevdim. Yani iki üç gündür falan bunu uyguluyorum. Bayağı iyi bir kapatıcılığı da var. Ve çok da doğal duruyor. İşte yanaklarım şöyle ben buradayım desin diyerek anlık kullanıyorum. Buradaymış. Favori kaş jelim zaten. Aynasız da olmuyor. Başka bir şey sürmek istemiyorum derken ben olayı olacak şimdiki yani. Ama sürmeyeceğim. Yani şöyle tekrardan göstereyim. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Sadece concealer olarak sürdüm. Allık yaptım. Bitti yani. O kadar sade. O daha bir de kaşlarımı e, sabitleştirdim. Şimdi saçımı hafif şöyle bir toplarım. Daha ıslak zaten. Ondan sonra Ensar'la falan oynarız. Evim toplu. Yemeklerim hazır. Kızları, daha doğrusu arkadaşlarımızı bekliyoruz. Saat de şu an tam dört. Yani altı gibi falan geliriz dediler. Daha vaktimiz var. Bayağı iyiyiz yani vakitte. Hazırlandım. Şöyle hemen saçımın önünde hafif böyle bir havalandırdım.
Ja. Ensar, ja. Ensar.
Duyuyor musunuz yani babasıyla Fırat da tam formunda. Son durum böyle. Tabakları birazcık hazırlamaya başladım. Her an gelecekler. Pilavımız hazır. Ensar'a birazcık da çorba yapmıştım. Ve burada da hepsini pişirdim sıcak dursun diye buraya attım. Bakın sebzelerimiz süper oldu. Köftelerimiz ve tekrardan falafel de yaptık. Ee, bu nohut ezmesinden olan bir köfte harcı, yani köfte diyebiliriz aslında. Tabaklar bitince tekrardan sizlere de gösteririm. Burayı şu an böyle tekrardan hazırladım. İşte süsleme olarak üstüne koyacağım şeyler. Bu cacık da hazır olarak en iyi cacık bence. Yani hazırlardan en iyisi. Bakın resmini çekin. Muhteşem bir şey. En üstüne de tekrardan ıspanak koyacağım. Tabaklarımız hazır. Bakın süslemesini böyle yaptım. Acayip güzel duruyor. Umarım tadı da iyidir.
Du du brichst, da drin muss es grün sein.
Grün mit ganzen Minze und Petersilie, Hexe. Das ist so.
Hayaller ve hayaller.
Warte mal, warte mal. Weiß.
Vanilya sosu yaptım şimdilik. Elmalı tatlım da pişti. Hemen tabaklara koyacağım. Aynı zamanda çay da içiyoruz ve yanına dondurma.
Der Typ schaut aus wie fünfzig.
Günaydın. Herkese yeni bir günden merhaba. Dün fazla çekim yapmadım. Daha çok anın tadını çıkardık hep beraber. Bir sürü oyunlar oynadık. Ee, bayağı güzeldi. Ee, çay içtik, kahve içtik, tatlı, o bu derken dondurma. Ee, bayağı güzel vakit geçirdik hep beraber. Oyunlarla falan dalınca zaten bayağı heyecanlı oldu. E, şimdi Ensar'a alınanları ve Ensar'ın odasını topluyordum ki size çok güzel e, şeyler göstermek istiyorum. Çok güzel Ensar'a hediyeler geldi. Buradan tekrardan çok çok teşekkür ediyoruz ve kesesine, daha doğrusu keselerine bereket diyoruz. İlk bakın şöyle, yani hem kıyafet hem oyuncak gelmiş. Bir tane üst. Şuraya koyayım mı? Ensar'ın ilk jean'i diyebiliriz yani. Gerçekten ilk kot pantolonu. Ay ters gösteriyormuşum pardon. Ensar'ın ilk kot pantolonu ve buna bayıldık zaten. Bu favori yani, hem ceket olarak hem kazak olarak kullanabilir. Birazcık büyük ama seneye kış yani bu kombinler hazır. Ayrıca bir tane Paw Patrol'ün memorisini almışlar. üç yaşından itibaren olan. Bunu hemen açıp kızlarla oynadık bile. O kadar zordu ki altmış dört parça. Yani bir üç yaşındaki bunu oynaması için gerçekten e, yani bayağı zor. Nasıl olacak bilmiyorum ama biz Fırat'la hatta bugün bile oynamayı düşünüyoruz. Ben bayağı sevdim. Sonra bir tane Ensar'a iki yaş Haba'nın Fischeangeln, balık tutma oyunu almışlar. Bakın bunu da hemen dün açıp oynadık zaten hep beraber. Bunu da çok sevdi. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Ve bu videoyu da artık burada kapatayım diyorum arkadaşlar. Yeni bir videoya başlarım artık. O nedenle kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.